Gözlüm sana meylim nedendir? Köfte dudaklarını, fıstık gibi yanaklarını, lokma lokma her yanını öpsem yeniden dön.
Hayırdır, hayırdır. Bugün sahne performansı müthiş.
Abla bugün çok mutluyum. Gel gel sana da söyleyeyim. Rüyayla barıştık abla.
İyi, tamam, çok sevindim. Gerçekten büyük kızmış.
Nasıl yani büyük kızmış?
E yani seni affedebildiğine göre gerçekten büyük kızmış.
Abla beni affetsin diye karşısında kırk tane takla attım ben.
Ben yaptığın saygısızlığı unutmuyorum. Unutmayacağım, sana da unutturmayacağım.
Şu tavan yapmış sevincimi bitirdin ya abla. Ben ne diyeyim sana artık? Helal olsun.
Ay tamam, tamam keyfini kaçırma tamam. O zaman bak şöyle bir şey yapacağız. Madem ki Rüya ile barıştınız, bunu kutlayalım yarın gece onları ailece eve yemeğe davet edelim.
Ama ailesi bu durumu kutlamak istemez herhalde.
Komşuluk ziyaret ederiz.
Süper kızım. <clears throat> Tamam eve gider gitmez ben Rüya'ya haber vereceğim.
Gel gel. Gel. Şş, patates al, patates al.
Tamam.
Kerem,
Efendim abla.
bu Şenay hani sınıftaki
Süzük.
bu bilgisayar işlerinden çok iyi anlıyor değil mi?
<laughs> Abla bilgisayar işinden anlıyor mu ne demek? Bilgisayar dahisi Süzük. Hatta bir sınıfça onun beynine bilgisayar virüsü girdiği için öyle ahmak olduğunu zannediyoruz.
Çok ayıp. Ancak bir ahmak kendisinden başkalarını ahmak zanneder. Bunu unutma.
Abla lafı çok iyi yerleştirdin. Ne olmuş Süzük'e? Abla ne olmuş süzmeye diye sordum.
Hiç yarın bana lazım da. Sende ses kayıt cihazı vardı değil mi?
Diktafon evet var, ne olacak?
O da lazım.
Abla sen neler çeviriyorsun yine?
Büyüklerin işlerine karışılmaz. Şuradan bir tane al koy. Günaydın Ürperi Hanım.
Günaydın Ürperi teyze.
Size de günaydın efendim.
Hayrola böyle?
Sağlıklı yaşam yürüyüşüne çıkacağım efendim. Bir sakıncası mı var?
Aman efendim ne sakıncası olabilir? Öyle lafın gelişi. Ne güzel bir şey yapıyorsunuz. Keşke hepimiz yapabilsek.
Görüyor musun bak nasıl kıskanıyor beni. Keşke yerinde olabilsem demeye getirdi. Hey, herkes şanslı doğmuyor efendim.
Ürperi Hanım ben de size uğrayacaktım bu sabah. Ee, efendim akşama eğer müsaitseniz ailece sizi yemeğe bekleyebilir miyiz?
Çok kıskandı da acaba yemeğime müsil koyup beni hasta mı edecek? Yemek mi?
E, biliyorsunuz komşuluk ilişkileri kalmadı, bari biz bu değerleri kaybetmeyelim.
Ben bir düşüneyim efendim.
Ne sakıncası olabilir ki? Benden önce yemeği Afet Hanım'ın yemesini beklerim. Ona dokunmayan bana da dokunmaz. Ama yoksa Metin'i görmek için komplo mu yapıyor? E görse ne olacak? Yanlarında ben olacağıma göre hiçbir sakıncası yok.
Ürperi Hanım, siz düşünmeye devam edin. Karar verince beni ararsınız. Çünkü siz karar verene kadar biz okula geç kalabiliriz.
Ben düşündüm. Karar verdim efendim. Geliyoruz.
Aman karar meclisten çıktı ne güzel. Size sağlıklı koşullar.
Akşama görüşürüz Ürperi teyze.
Ah, Afet Hanım bir dakika durun, durun. Beni de şu ilk durağa kadar bırakır mısınız? Yol gözümde büyüdü. Ben artık dönüşte yürürüm.
Ee, başım çatlayacak gibi ağrıyor son tahlilde.
Ee, eğer arzu ederseniz bende ağrı kesici var Cumhur Bey.
İlaç aldım, fayda etmiyor, nafile. Teşekkür ederim Afet öğretmenim. Benimkisi altmış sekiz kuşağı hastalığı. Bizim başımız ağrımasaydı şimdi kim bilir memleket ne halde olurdu.
İstersen bir okuyup üfleyeyim he Cumhur Hoca.
Aman üfleme eksik kalsın. Üfleye üfleye memleketi ne hale getirdiniz zaten.
Mesele nefeste değil, sizin inancınızda. İnanmak gerek, inanmak. Sizde Allah korkusu yok.
Allah!
Ha işte o korku.
Köpek!
Sen ne biçim konuşuyorsun Cumhur Hoca?
Köpek diyorum!
Sensin köpek.
Arkana dikkat et, arkana!
İnna sabirin. Sen ne terbiyesiz adamsın be.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Allah!
Ben de onu diyorum, Allah işte.
Merhaba arkadaşlar, tanıştırayım. Bu Panzer.
Merhaba Panzer, ben Gülşen. Konuşabiliyor mu?
Hayır.
Nesi var?
Çünkü köpek Afet Hanım.
Öyle mi? Biz onun köpek olduğunu anlamadık demek ki. Efendim tanıştırayım o zaman. Burası da öğretmenler odası. Köpeğiniz insan olana kadar onu dışarı çıkarabilir misiniz?
Köpeğim eğitimlidir Afet Hanım. Otur.
Ama gördüğünüz üzere arkadaşlar korkuyor efendim.
Rica ederim Emin Bey, son tahlilde. Bende köpek korkusu var da.
Ama Allah korkusu yok değil mi?
Ay nasıl bakıyor. Isırmaz değil mi beni? Hoş, hoş. Ay, ay bakın ellerim titriyor. Emin Bey lütfen, lütfen.
Ne yaptı size yavrucak, bir disiplinsizliğini mi gördünüz?
Bakın şöyle bir şey yapalım isterseniz Emin Bey. Onu biz dışarıya çıkaralım, siz bağlarken ben de bir şey konuşmak istiyordum sizinle.
Bakın nasıl alındı yavrucak. Hadi Panzer, istenmediğimiz yerde kalmayız değil mi oğlum?
Buyurun efendim.
Şey öğretmenim size bir şey soracaktım ben ama <laughs> daha sonra sorsam iyi olacak galiba.
Bekle. <laughs> İnsan gibidir benim panzerim. Özellikle sınav zamanlarında çok işime yarıyor. İnanın bana Afet Hanım, kopyanın kokusunu bir kilometre öteden bile tanır.
Tabii korkudan çocuklar bildiklerini de unutur artık.
Anlayamadım.
Diyorum ki bu on bir B'deki Oral'dan...
Lütfen Oral demeyin Afet Hanım. Onun adı yüz yirmi iki.
O zaman şöyle söyleyelim. yüz yirmi ikiden özür dilemenizi rica ediyorum.
Bu imkansız. Ben Emin Karakaya olarak bugüne kadar kimseden özür dilemedim. Özür dileyecek bir şey yapmadım çünkü. <laughs> Hem bu nasıl bir teklif böyle, ne yani? Kapısına gidip özür dilerim, hata ettim, saçını kesmemeliydim, okuluna geri dön evladım mı demeliyim? <laughs> Beni tanıyamamışsınız.
Ay şey, çok güzel olurdu halbuki.
İsterseniz post bıyıklarımı da keseyim Afet Hanım. Neyse, bu konuları panzerin önünde konuşmayalım.
Oral'dan özür dilediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kim?
Şey öğretmenim. Bunu daha önce yaptığımda bana çok kızmıştınız. Şimdi kızmayacaksınız değil mi?
Şenay, şimdi senin öğretmenin olduğumu unutmanı ve bu konudan hiç kimseye bahsetmemeni istiyorum. Anlaştık mı?
Nasıl ya? Şey siz benim öğretmenim değil misiniz?
Öğretmenin olduğumu on dakikalığına unut. Yani öğretmen yok.
Ne güzel ya.
Şenay,
Şey özür dilerim öğretmenim. Peki ben size ne diyeceğim?
hiçbir şey demeyeceksin. Ne yapacak mısın?
Hiçbir şey demeyecekmişim.
Tamam. Şimdi bir şey soracağım. Bu ses kayıt cihazından Emin Bey'in sesini bilgisayara kaydettin mi sen? Konuş oğlum.
Kaydettim öğretmenim.
Hah. Peki benim istediğim sıralamayı yaptın mı?
Yaptım burada.
Ver. Ben sana şimdi Oral'ı arayacağız. Ben sana işaret edince sen basacaksın. Tek tek dinleteceğiz.
Tamam öğretmenim.
Hadi.
Hoparlöre basıyorum.
Alo.
yüz yirmi iki. Ben Emin Karakaya.
Buyurun efendim.
Ben Emin Karakaya olarak hata ettim. Saçını kesmemeliydim. Özür dilerim.
Ne demek? Estağfurullah öğretmenim. Asıl benim disiplinsizliğim yüzünden oldu. Teşekkürler hocam, sağ olun.
Okuluna geri dön evladım.
Peki hocam. Peki tamam, döneceğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz, sağ olun.
Emin Bey size çok teşekkür ediyorum.
Şimdi yaptık değil mi öğretmenim?
Tabii. Şenay, ben senin artık öğretmenim. Şimdi doğru sınıfa.
Peki öğretmenim.
Kerem, sakın ola, sakın ola bu akşam Rüya'ya yakınlık gösterme.
Hı. Abla ben aklımı peynir ekmekle yemedim.
Orası meçhul.
Abla.
Tamam yemedin ama bir yerlerde düşürmüş olabilirsin.
Abla diyorum.
Tamam şaka şaka diyor.
Sen bana öğüt vereceğine çuvaldızı kendine batır. Ürperi denen kabusla yemekte kapışabilirsiniz.
Onun garantisi yok, risk alıyoruz. Ama hayatta risk almak gerekir. Kaplumbağa bile ilerlemek için kafasını kabuğundan dışarıya uzatmak zorundadır.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Öyle şimdi.
Ben de özlü bir söz söyleyeyim dedim ama.
Ay kıyamam ben sana. Gel köpeğim yürü, aferin. Hadi.
Elinize sağlık Afet Hanım. Her şey çok güzel olmuş.
Evet Afet ablacığım, elinize sağlık. Gerçekten her şey çok güzeldi.
Afiyet olsun yavrum.
Benim yaptığım yemekler daha güzel ama değil mi Metin?
Ne alakası var Ürperi?
E, şimdi şöyle bir alakası var. Ben özgün yemek yapıyorum. Öyle herkesin yaptığı tarifleri yapmıyorum.
E tabii sizinki özel bir yetenek.
Küçük, ver o tatlıyı bakayım. Sen daha küçüksün, bünyen kaldırmaz. Ver. Bırak ben hallederim.
Ruhi ben onu yiyorum ya.
Ruhi'cim, e, evde ne konuşmuştuk canım?
Ver sen onu, ver onu. Koş Kerem mutfaktan kardeşe tatlı getir.
Mutfak kaldı mı diye bir sorsana abla. Mutfağı bitirdi mutfağı.
Abla bak lokmalarımı sayıyor bu Kerem.
Ben sana evde ye demiştim.
Ama estağfurullah efendim, niye lokmalarını sayalım? İstediği kadar yesin çocuk.
E, yiyemiyor işte çocuk istediği kadar Afet Hanım. Az yapmışsınız. Eliniz cimri alışmış.
Ürperi.
İki tepsi yaptım efendim. Ya daha fazlası da zaten sağlığa zararlı, dokunur. Bu bile zararlı.
Ne zararı ya Afet Hanım teyze? En fazla burada bir, iki, dört, yedi tabak yedim yani. Abla bak bunun gözüne battı.
Madem zararlı niye çok çok yaptınız Afet Hanım? Sizin bize bir gareziniz mi var? Bu akşam yemeğinin amacı nedir? Bunların cevabını istiyorum.
Ürperi sen tatlını yesene. Evde ne konuşmuştuk?
Aa, bir dakika. Benim size bir önerim var.
Nasıl bir öneri?
Mesela böyle güzel bir akşam yemeğinden sonra size keman çalabilirim.
Ah ne güzel olur evladım, ne güzel olur. Hemen.
Bravo. Bravo. Yüreğine sağlık Rüyacığım.
Ee, kimin kızı?
Ya güzel de yani sanki böyle sesi daha kısık bir versiyon olsa. Yani hayır, konu komşu rahatsız olabilir. Ben de neticede bir komşuyum. Rahatsızım yani.
<laughs> Ruhi, senin uyku vaktin gelmedi mi daha?
Rüyacığım bir şey söyleyeceğim. Mendelssohn'un Mi minör keman konçertosu birazcık çalabilir misin?
Benim de en sevdiğim parçadır. Benim favorim.
Sizin bu mahveder beni.
Tamam, çalayım hemen biraz o zaman.
Aha.
Mendelssohn. Çok güzel. Mendelssohn. Sen daha otur Ürperi. Bak kadın iki dakikada kur yaptı kocana. Yapar yapar. Sana sorsalar kimi bilirsin? Serdar Ortaç'ı biliyorum bir tek. Hani şu sana kırmızı çok yakışıyor diye şarkı söyleyen. Kocam da benim müzik bilmememden yararlanıp haliyle komşu kadınlarına sarkıyor. Yok efendim o parçayı çok severmiş de bilmem ne. Bu kadar. En kısa da ben de klasik müzik dinlemeye başlıyorum. Hatta dinlemek ne? En kısa da çalmaya başlıyorum. Yetti bu kadından çektiğim benim. Yetti.
Şiirler okuyacağız. Bandomuz bile olacak. Töreni yapacağımız salonu bir gelin gibi süsleyeceğiz.
Gelin amirim.
Hayret, niye böyle bir şey yapıyor acaba?
Evet, sıkı durun. Şimdi sıra en önemli sürprize geldi. yirmi dokuz Ekim törenlerinin en önemli bölümü temsili olarak düşmanın yenilişi, yani denize dökülüşü olacak. Yani temsili bir savaş yapacağız.
Hocam, hocam savaşmasak da sevişsek olur mu?
Kes sesini çatlak kerevit, dinle burayı. Evet. Eski on bir B öğrencileri düşmanı, yani Yunan askerlerini, yeni on bir B öğrencileri de kahraman Türk askerlerini temsil edecek.
Olmaz hocam. Biz asla düşman askeri olmayız.
Evet hocam, biz düşman falan olmayız. Bunlar olsun. Baksanıza hepsinin eşkali bozuk zaten.
Tabii ya, biz Yunan
Olmayız. Biz Yunan askeri oynamayız hocam. Biz Yunan askeri oynamayız hocam.
Kesin!
Olmaz.
Kesin! Kesin! Güzel. İtiraz ettiğinize göre demek anladınız. Ne diyorsa bu olacak. Eskiler Yunan askeri olacak. Hadi alışın sınıflarınıza.
Gençler itiraz etmeyin lütfen ya. Amirim ne diyorsa o. Düşman olacaksınız diyorsa düşman olacaksınız ya. Bu kadar basit ya. Amirim. <laughs> Üstü üstü. Hadi bakalım.
Bunlar zaten birbirlerine düşmandı. Şimdi daha beter düşman olacaklar.
Ama eğer izlemek isterseniz sizi bir kavanoza koyup aşağıya salona indirebilirim.
Afet Hanım, buyurun, ben de sizi bekliyordum. <laughs>
İyi, iyi günler Amil Bey. Efendim ben bu yirmi dokuz Ekim törenleri için sizinle konuşmak istiyorum.
Evet, ben de yirmi dokuz Ekim'den bahsetmek için sizi bekliyordum zaten. <laughs> Buyurun, yeni fikirlere, ilginç düşüncelere her zaman açığım. Buyurun.
Efendim ne olur beni yanlış anlamayın. Yani ben törenlere öyle kutlamalara karşı değilim ama biz bu çocuklara savaşı değil barışı anlatmalıyız.
E Afet Hanımcığım, tarih öğretmeni olan sizsiniz. Dersinizde anlatırsınız.
Efendim merak etmeyin, ben dersimde anlatıyorum da bu törende düşmanlık tatbik edilirse benim anlattıklarım boşa gider.
Afet Hanımcığım, yıllardır bu temsili olarak düşmanı yenme gösterilir. Bu bir gelenektir.
İşte yıllardır da bu yüzden biz komşularımızı hep düşman bildik. Artık bu düşmanlığı körüklemeyelim. Biz bu komşu ülkelerle dostuz, arkadaşız. Yani düşünsenize acılarımızı paylaşıyoruz, üzüntülerimizi paylaşıyoruz. Bu düşmanlık o dönemdeydi, orada kaldı. Bakın Allah korusun depremlerde gittik, birbirimize sarıldık, ağlaştık.
Ee, haklısınız, ya doğru söylüyorsunuz ama tarihi de unutmamak lazım.
Yapmayın Allah aşkına Amil Bey.
Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum Afet Hanım. Lütfen herkes kendi işine baksın.
Yani niye böyle düşmanlık tatbik edilerek kutlama yapılıyor pek anlamış değilim. Bir planınız var belli. Umarım bu planınız başınıza çökmez sizin.
Çocukların içindeki sevgi duygusunu arttırmak yerine düşmanlık duygularını arttırıyoruz. Temsili savaş yerine sahip olduğumuz cumhuriyetin güzelliklerini göstersek ya onlara.
Savaşın gösterilecek bir güzelliği yoktur ki.
Eğer savaş cihat olarak yapılırsa bence bir mesele yok.
Bırak Allah aşkına Hidayet Hoca. Bu devirde kimle ne cihatı? En güzel cihat ilimle bilimle yapılan cihattır.
Aslında savaş bir disiplin işidir. Bir savaşı kazanan taraf her zaman en disiplinli taraftır.
Ama savaşı kazandıran inançtır, inanç.
Disipline edilmemiş inancın kimseye faydası olmaz. İyi bir öğrenci de savaş disiplininde olmalıdır. Amil Bey'i sonuna kadar destekliyorum.
Martin Luther King'in çok sevdiğim bir sözü vardır. Kuşlar gibi uçmayı, balıklar gibi yüzmeyi öğrendik ama en basit şeyi unuttuk. Kardeş olarak yaşamayı. Savaşın galibi yoktur arkadaşlar. Savaş insanlık adına mağlubiyettir.
Evet. Kimse kimseye vurmamalı. Dövmemeli.
Vay be. Ortalık gene elektriklendi. Dolu dolu konuşalım dedik ama dinletemedik. Bari bir türkü söyleyeyim de bunu dinleyeyim. Savaşı kim yapayı, savaşı kim yapayı, nedir bunun amacı, nedir bunun amacı?
Rüya trombon çalmaya mı başladı? Neyse vakit daha erken. Çalışsın çocuk. Anca okuldan gelmiştir. Kemanda olduğu kadar trombonda başarılı değil galiba. Oo.
Ürperi abla! Ürperi abla ne yapıyorsun?
Çok mu beğendin yavrucuğum? İstersen sana kendi konçertomu çalayım.
Ürperi abla ne olur. Bak yarın sınavım var, çalışıyorum. İzin ver biraz ders çalışayım ya.
E ben sana engel olmuyorum ki. Sen git çalış, özgür birisin. Güle güle sevgi kelebeği. Sevgi kelebeği. Dur ben sana bu konuyla ilgili bir bestemi çalayım. Otur bak çok güzel, otur otur. Otur.
Yeter ama.
Çok güzel değil mi?
Sıktığına karar veriyorlar ve sonunda ne yapıyorlar biliyor musun? Onu, onu yiyorlar.
Kerem bunu ikide bir de açıp durma.
Yani mecazen öyle değil mi? Hayır, gerçekten yiyorlar.
Çatlayacak başım.
Hırs.
Bu Rüya sana dedi mi ben trombon çalmaya başlayacağım diye?
Yo. Onun bu ara deli gibi sınavları var abla. Sürekli ders çalışması lazım. Trombona zamanı yok onun.
E o zaman kim bu?
Ürperi.
Ürperi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar Ürperi Hanım.
E, buyurun efendim.
Farkındaysanız ısrarla iyi akşamlar diyorum. Çünkü enstrüman öğrenmek için çok geç bir saat olduğunu fark edin istiyorum.
Afet Hanım öğrenmenin saati olmaz. Dinlemek istiyorsanız buyurun gelin.
Ay yok efendim, yani gürültüden evde durulmuyor.
Klasik müzik gürültü değildir Afet Hanım. Dün akşam Mendelssohn hakkında engin görüşlerinizi belirttikten sonra bugün klasik müziğe gürültü demeniz beni ziyadesiyle şaşırttı.
Yani siz Mendelssohn'dan sonra klasik müziğe merak saldınız.
Aynen öyle oldu efendim. Klasik müzik artık benim de kocamla ortak noktam. Yaptığım müzik sizi rahatsız ettiyse özür diliyorum ama sanat engellenemez. İyi akşamlar.
Ay bu beni kıskandı. Eyvah. Sen yatmadın mı?
Dalga mı geçiyorsun Abla.
Ay. Hı. Saat kaç?
İki.
Ay bu koskoca apartmanda bizden başka itiraz edecek kimse yok mu yani?
Biz hakkımızı aramayı bilmeyiz abla, bilmiyor musun?
Maalesef biliyorum.
Bunlar hep senin yüzünden abla. Metin amcayla Mendelssohn, Mendelssohn konuşmasanız bunlar başımıza gelmeyecekti.
Doğru söylüyorsun. Ben bulacağım, bunun bir çaresini bulacağım ben, sen merak etme.